Evet, şu anda giriyor.
Haber müdürümüz Hakan Süer kendisine ait ruhsatlı silahıyla A V M'leri dolaşarak oradaki güvenlik önlemlerinin ne seviyede olduğunu haber yapmıştı.
Girdik. Ne yazık ki buradaki arkadaşlar bize e, ruhsat sormadılar. Şu anda da son zamanlarda en çok tercih edilen A V M'lerden bir tanesi. Bakalım burada kontrol edecekler mi?
Haberde güvenlik önlemlerinin zayıf olduğu ortaya çıkınca haberin ardından Kocaeli Emniyet Müdürlüğü A V M'lere denetim gerçekleştirdi.
Ne yazık ki burada da kontrol etmediler.
X-ray cihazları yenilenirken güvenlik görevlileri ise uyarıldı.
Bir güvenlikler soru soracaklar mı? Evet, burada sordular.